Bak şimdi.
Kurtarmayı. Hı. Yani ben aslında kurtarmaktan daha çok Timuçin'i boğmak istiyorum.
Aç. Oyunu aç, kaydediyor.
Böyle boğmak demişken arkana toz ne yaptı?
Tamam.
Yine vukuatı var mı?
Buradan sesi açıyorsun. Buradan istediğin zaman durduruyorsun. Tamam mı? Şu anda kaydediyor videoyu. Anladın mı?
Evet. Tamam. Anladım.
Fazla şey yapmayı unutma. Fazla uzun tutma.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım evi size göstereceğim.
Konuştuk. Gitmeyeceğine dair söz verdi.
Bu ne güzel bir ev yaptım değil mi?
Sen inandın mı? Bu durumda ona inanmaktan başka çarem yok.
Bak çok güzel oldu arkadaşlar.
Çocuklar için rutinimize geri dönmek en iyisi.
Şunun içinde işte altın set mi altın?
Evet, rutin diyorsan o zaman seni en sevdiğin markete bırakıyorum.
Burada çok güzel şey, setlerimiz var.
E o zaman ben de kendi rutinime dönüyorum.
Kullandığım şeylerim var. Çıkamıyorum.
Bak yine saçma sapan bir şey yapma.
Heh, çıktım. Durun arkadaşlar.
O kadının olduğu sokağa gitme.
Şöyle.
Aşk olsun Gügüş.
Arkadaşlar.
Ben kuaföre gideceğim. Ha iyi. Ciao.
Şimdi bundan yapalım arkadaşlar. Şöyle bu. Dört tane yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar garip bir şey oldu az önce. Bir bug'a girdim ben. Evet, ben bug'a girdim. Arkadaşlar nasıl oldu böyle? Güzel bir tane ev yaptım kendime. Nasıl olmuş? İşte öylesine takılıyoruz arkadaşlar. Survivor'da yeni başlamış bir oyuncu gibi davranacağım arkadaşlar. Sonradan çok zengin setlerle takılacağım ki sunucu böyle bir şaşırsın.
Bir açıklama yapmayacak mısın bana?
Dev şaşırsın. Tahta kazma, tahta baltamızı yapalım.
Hapse girdi.
En önemli şeyler arkadaşlar.
Hapse girdi ama yapmadım dedi.
Ben bunlarla biraz odun kasarım arkadaşlar video dışı.
Yapmadım dedi.
Ee, şimdi de biraz odun kasayım.
Ama o zaman hapse girdi. İtti ben.
Lan çık.
Gördüm itti.
Çık.
İtti itti ben yüzünü gördüm.
Allah belanı versin oyun.
İtti.
Neyse. Arkadaşlar çok kötü oyunlar var cidden.
İtti ben yüzünü gördüm.
Ama neyse ben şuradan biraz meşe odunu kazayım ya.
Babam. Babam atlamadı. Hayır babam atlamadı.
Sabahtan beri akasya akasya o.
Babam atladı. Hayır. Hayır babam babam atladı.
Meşe canım meşem benim be.
Babam atlamadı. Babam niye atladı?
Meşe meşe gibi meşedir.
Babam niye atladı?
Meşe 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 gibi meşedir. Meşe gibi meşe, meşe gibi meşe. Meş meş meşe. Meşe meşe meşe.
Evet arkadaşlar, sesim gelmiyor olabilir, geliyor olabilir. Şu an şuradan biraz taş toplayalım. Öyle üstüne taş topluyorum arkadaşlar. Bir şuradan kömür toplayalım arkadaşlar. Kömür toplamak biraz uzun sürüyor ama yine de toplayalım arkadaşlar. Bir zararı yok değil mi? Lan ne oluyor lan? Şuna lan. Ulan iskelet şimdi senin ben. Ulan ölme, öldürme. Gel. Oh. Arkadaşlar orada iskelet tarafından pusuya uğradım. Neyse. Arkadaşlar bu arada benim yemeğim yok. Acaba açlıktan ölürken kemik mi yesem? Arkadaşlar Minecraft'ta kemik de yiyemiyorum ki. Evet, ger- zaten gerçek hayatta da kemik yiyemezsiniz arkadaşlar. Kemik yemek için kocaman bir ağza ihtiyacınız var arkadaşlar. Aa, ben bunu öldürüyorum arkadaşlar.
Yani ben sana bir iş emanet edemeyecek miyim ya?
Heh.
Her şeyi ben mi yapacağım?
Şimdi arkadaşlar
Ya pardon da ne yaptın ki bu zamana kadar Doruk? Hastanenin skandalını ortaya çıkarmak üzereyim.
azıcık bir yemek yiyeyim ya, değil mi?
Abi biz skandal olacağız biz. Ne dedi Timur Hoca?
Kapandı galiba.
Doruk, bulalım şu kızı.
Kapandı.
Sen kaybettin abi. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya işim var benim. Hastanedeki tek hasta o değil ki. Yapma ya. Sana sonra ağlayalım birader.
Korkuyorum.
Basından önce o kızı bulamazsak Timur Hoca da bizim yaptığımızı kadar eminim kardeşim.
Gece oldu, biraz gece takılalım arkadaşlar.
Söyleyeyim sana bunu. Yalnız tek gitmem, seni de yanıma alırım ona göre.
Gece hemen öyle uyumayalım.
Hadi sen şimdi kafe tarafına, ben bu tarafa.
Arka A- arkadaşlar arkadaşlar çok bir anda çok korktum ya.
Hadi vur. Allah'ım. Sen bana bu kafadan ver ya.
Birisi şeyimi hackledi diye.
Vur.
Tabletimi.
Koş Cemre burada koş.
Onu, orada creeper var arkadaşlar.
Hayır. Ya hayır koş.
Kaçın, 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 kaç, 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 kaç. Şeyimi ye, etin, etini ye, etini, etini, et, et ye, et ye, et ye, et ye, et ye, et ye, et ye arkadaşlar kaç.
Sevgilim şu anda hayat mücadelesi veriyorken burada magazin yapmayacağım. Efe yoğun bakımda şu anda.
Et.
O yüzden tüm sevenlerinin dualarına ihtiyacımız var.
Korkuyorum.
Yenisi birazdan geliyor.
Ameliyat iyi geçebilirdi.
Yenisi birazdan gelecek arkadaşlar ve